Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de gelişmiş filtre özelliklerini güzel bir örnekte beraberce kullanalım. Gelişmiş filtreyi kullanarak tekrar eden değerleri olmadan bir listeyi nasıl teke düşürürüz veriyi ve ayrı bir alanı nasıl yaparız? Bununla ilgili güzel bir örnek yapalım. Örnek dosyamızı indirebilirsiniz arkadaşlar. vidoport nokta com eğitim nokta x s x dosyası. Bunun için Vidoport'a girdikten sonra yukarıda adres çubuğuna direkt buraya w w w nokta vidoport nokta com bölü yumuşak G olmadan eğitim X L S X şeklinde yazıp Enter'a bastığınızda dosyamızı indirirsiniz. Bu dosyaya tıkladığınız zaman da üzerinde çalışacağımız örnek dosya direkt açılır. Sayfa sekize geçeceğiz. Sayfa sekizde öncelikle elimizdeki listede bir düzenleme yapacağız. Sonra filtredeki, verideki gelişmiş filtre özelliklerini kullanarak da tekrar etmeyen değerleri ayrı bir alana nasıl yazdıracağız? Bununla ilgili bir örnek yapacağız. Tabii öncelikle listemizi bir düzenleyelim. Bunun için Kontrol A'ya basıyoruz ve girişten birleştir ve ortalaya basarak buradaki tüm birleştir ve ortaları kaldırıyoruz. Sonra bul ve seç, özel git, buradan boşluklar diyelim. Açılan pencerede tamam dedikten sonra bakın tüm boş hücreler seçilecektir. Shift'e basıp eşittir'e basıp klavyemizin yukarı okuna basalım. Şu şekilde A altı gelecektir. Kontrole basın, basılı tutun. Enter'a bastığınız zaman da bütün veriyi aşağıdan yukarıdan aşağıya doğru dolduracağız. Tekrar yapayım burayı. En baştan yapayım. Şu şekilde yaptım. Şöyle. Tablomun içine tıkladım. Kontrol A'ya bastım. Hemen girişten birleştir ve ortaların üzerine direkt basın. Daha sonra bul ve seç, özel git. Baştan dördüncü sırada. Buradan da sol taraftan boşlukları seçiyoruz. Tamam dedim. Buraya geldim. Eşittir'e basıp yukarı oka basıyorum. Kontrole basıp basılı tutup Enter'a bastığınızda buradaki verileri doldurduk. Şimdi bir işimiz daha var. Buradaki değerleri, verileri değer olarak yapıştırmamız lazım. Bunun için de baktığınızda işlemin sadece A sütununda olduğunu görüyoruz. O yüzden A ve B'de olduğunu görüyoruz. A ikiden itibaren sağa doğru ve aşağıya doğru tüm tabloyu seçelim. Tabi uzun bir tabloyu seçmeniz gerekirse bu tür bir işlemde A ikiye tıklayın. Shift'e basın. Sağ oka bir kere basın. Kontrole basın. Kontrol Shift'e basılıyken aşağı oka bir kere basın. Tamamını seçtik. Yukarı dönmek için Kontrol Backspace, Enter'ın üzerindeki Backspace'e geri dönelim. Uzatmadan sağ buton kopyala. Tekrar aynı bölgede sağ buton bir iki üç değerler diyerek şuradaki değerleri seçip bunu yapıştıralım.
iki bin yedi kullanıyorsanız sağ butona bastığınız zaman burayı göremezsiniz. Şu alttan özel yapıştırı gelip şuradan değerleri seçmeniz gerekir. Aynı işlemi yaparız. Şimdi elimizdeki listede tekrar eden değerleri kaldıracağız ama ayrı bir alana kaldıracağız. Hatta buradan sadece bize örneğin fatura tarihi, cari ismi ve fatura tutarını alacak şekilde bir işlem yapalım. Önce şöyle yapalım. Şu belgeyi bakın şöyle seçtim şurayı. Kopyaladım. Aşağıya geldim, yapıştırdım. Tekrar yapıştırdım. Sonra şu bölgeyi seçtim. Kopyaladım. Alta gelip yapıştırdım. Bu seçimleri rastgele yapıyorum ki tekrar eden değerleri oluşturmak için benzer şekilde kendinize yapabilirsiniz. Şu şekilde yapıştırdım. Sonra sadece şurayı seçelim ve şöyle birkaç farklı yere yapıştıralım. Elimizde tekrar eden değerlerde, şimdi elimizdeki listede tekrar eden değerleri kaldırıp yan tarafa yapıştırmak istediğimizi düşünelim bu listede. Onun için öncelikle herhangi bir şart koymadan tüm tabloya geliyoruz bakın. Veri menüsünde buradaki gelişmiş filtre özelliğini seçiyoruz. Bunu seçtiğiniz zaman Excel liste aralığını kendisi otomatikman seçecektir bakın. A birden D yüz elli yediye kadar. Başka bir yere kopyalayı seçiyoruz. Hedef kısmını buradan gelip örneğin G bir hücresini belirliyorum ve buradan da yalnızca benzersiz kayıtlar. Bunu seçtiğiniz zaman tekrar eden değerler teke düşer. Benzersiz şekilde buraya gelir. Tamam dediğiniz zaman da bakın tekrar eden değerler kalktıktan sonra liste geldi. Birinci listemiz yüz elli yedi satır. Bakın dikkat ederseniz tekrar edenleri kaldırdığımız zaman verimiz yüz kırk dört satıra düştü. Peki ben burada bu şekilde bunu yaptım bakın. Daha sonra şurayı seçip tekrar girişten, biçimden sütun genişliğini otomatik ayarla diyerek şöyle genişlettim. Tekrar eden değerleri kaldırarak sadece belirli başlıkları buraya isteseydim bunu nasıl yapacaktım? Şimdi şurayı şöyle seçelim. Sağ butona basıp ekle diyelim. Bunları yana atalım. Ve örneğin bu listede şunların sola dayalı olması lazım. Metin başlıkları sola dayalı. Rakamlar sağa dayalı. Örneğin şuradan başlıkları buradan alıyorum. Kopyala yapıştırla buraya aldım. Ve şu yan taraftan kontrole basıp şuradaki kaynak sütun genişliğini koru diyerek bunları birebir aynısını getirdim. Aynı genişliğini getirdim. Satış temsilcisini istemiyorum. Sadece fatura tarihi, cari ismi ve fatura tutarı lazım. Ve tekrar eden değerler kalkarak bu verilerin buraya gelmesi lazım. Yani elimizdeki bu listede Fatura tarihi, cari ismi ve fatura tutarını buraya getireceğiz. Aynı zamanda bu listeden tekrar eden değerleri kaldırarak buraya getireceğiz. Şimdi aynı şekilde veriye geliyoruz, gelişmişe geliyoruz. Aralığımız gene aynı gelecektir. Burada ölçüt aralığı kısmına dikkat edin. Buraya tıklayıp şurada getirmek istediğimiz başlıkları seçiyoruz bakın. F bir, G bir ve H bir. Yani A bir listesinden sadece şu başlıkları seç şeklinde yaptım. Başka bir yere kopyalayı seçiyorum. Hedefi buradan sildim. Şuradan yalnızca benzersiz kayıtlar diyelim ve hedefe de F bire tıklayalım. Tamam dediğinizde bakın direkt buradan tarihlerin geldiğini gördünüz. Tekrar bir kontrolünü yapalım. Gelişmişe geldik. Buradan baktığımızda F bir, H bir aralığı tekrar başka yere kopyala. Yalnızca benzersiz kayıtlar. Şuradan değerleri seçelim. Tamam dediğinizde bu verilerde bakın direkt buraya geldi. Tekrar yapayım. Tablomuzun içinde başlıkları bu şekilde buraya kopyaladıktan sonra elimizdeki bu listede tekrar eden değerleri kaldırıp sadece şu başlıklardaki verileri buraya getirmek için bakın yapmamız gereken tablomuzun içine tıklıyoruz. Buradan gelişmişe geliyorum. Şimdi bunları bir temizleyelim. Şöyle bir silelim burayı. Direkt burada liste aralığımız neresi? A bire tıklayın. Ctrl Shift sağ ok ve aşağı okla gelin. Ctrl Backspace'de de direkt geri döndük. Ölçüt aralığı kısmı F bir, G bir ve H bir. Yani sadece buradaki başlıkları kopyala, başlıkları getir anlamında. Başka bir yere kopyala ifadesi seçili. Hedef kısmına geliyoruz. Tekrar aynı başlıkları seçiyoruz. Buradaki başlıkları getirelim. Yalnızca benzersiz kayıtlar diyerek de bu listede tekrar eden değerleri teke düşürüp buraya getirmek istiyoruz. Tamam dediğinizde de bakın elinizde sadece fatura tarihi, cari ismi ve fatura tutarı kısımları gelecektir. Veriler tekrar eden kalkmış olarak da bakın tekrar yüz elli yedi satırlık veriden yüz kırk beş satırlık, yüz kırk dört satırlık bir veri elimize geldi. Bu şekilde filtrede gelişmiş özelliğini kullanabiliriz. Gelişmiş filtre özelliği çok kullanılmaz ama buna benzer yöntemlerle çok güzel örneklerde de kullanılabilir.